Japonya, teknolojinin ve gelişmişliğin ülkesi. Her yeri neon ışıkları ve dev ekranlarla kaplı kalabalık ve büyük şehirleriyle başınızı döndüren bir ülke. Mitsubishi, Sony, Toyota gibi dev sanayi şirketleriyle dünyanın en zengin birkaç ülkesinden biri. Peki çok değil, bundan sadece yüz yetmiş yıl önce hiçbir sanayisi olmayan pirinç tarımı ve balıkçılık ile geçinen bir ülke nasıl bir sanayi devine dönüştü? Bu değişimi başlatan adam İmparator Meiji'ydi. Japonya'nın Atatürk'ü diyebileceğimiz bu adam Japonya'ya bir sihirli değnek gibi değdi ve basit bir tarım toplumu olan ülkesini elli yılda dünyanın en büyük sanayi devlerinden birine dönüştürdü. Hikaye işte burada ilginçleşmeye başlıyor. Çünkü Japonya'yı bu değişime iten güç Amerika'ydı. Tarihler bin sekiz yüz elli üç yılı Mayıs ayını gösterdiğinde beş Amerikan zırhlı savaş gemisi çok sert bir ultimatomu iletmek için Japonya'nın Edo limanına yanaşmaktaydı. Amerikan savaş gemilerine komuta eden Amiral Perry, Japon imparatoruna iletmek üzere yanında getirdiği ultimatomda Japonların limanlarını Amerikan gemilerine açmaları gerektiğini, aksi takdirde beş ay sonra büyük bir donanma ile gelip bütün Japon limanlarını bombardımana tutacağını bildirmekteydi. Japonlar o kadar geri kalmış durumdalardı ki karşılarında gördükleri devasa savaş gemilerinin korkusundan Amerikalıların bu ultimatomuna çaresizce boyun eğip limanlarını açmak zorunda kaldılar. Ancak Amerikalılar uyuyan bir ejderhayı uyandırdıklarını bilmiyorlardı. Ne kadar büyük bir hata yaptıklarını tam seksen yedi yıl sonra anlayacaklardı. bin sekiz yüz elli üç yılında Amerikalılar tarafından milli gururları kırılan Japonlar tam seksen yedi yıl içinde Amerika'ya kafa tutacak noktaya geldiler ve sonunda Amerika'nın Pasifik'teki en büyük donanmasını Pearl Harbor limanında yerle bir ederek intikamlarını aldılar. Ne derler bilirsiniz. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Kanalımızın sıkı takipçilerinin yakından bildiği üzere tarihte yaşanan kelebek etkisini videolarımızda sıklıkla dile getiriyoruz. Dünyanın bir ucunda yaşanan bir gelişmenin dünyanın diğer tarafında nasıl değişimler yarattığını fark etmek tarihin en lezzetli kısımlarından biridir. Bu kelebek etkisini anlamak için şimdi dünyanın diğer tarafına, Amerika'ya gidelim ve Amerikalıların neden Japonya'nın kapısına dayanmak zorunda kaldığını inceleyelim. Sonrasında ise videomuzun asıl konusu olan Amerikalıların bin sekiz yüz elli yılında Japonya'yı sıkıştırmasının Japonya'da nasıl büyük değişimlere yol açtığını inceleyeceğiz. Tarihler bin sekiz yüz kırk yılını gösterdiğinde Amerika'nın batısı neredeyse keşfedilmemiş gibiydi.
bin sekiz yüz kırk yılında Kaliforniya'nın kuzeyinde bulunan San Francisco'da devasa miktarlarda altın bulunduğu haberi dalga dalga yayıldı ve altına hücum dönemi olarak adlandırılan bir dönem başladı. Gerek Amerika'nın diğer bölgelerinden, gerekse Çin'den İtalya'ya kadar dünyanın her yerinden maceracılar akın akın San Francisco bölgesine gelerek altın aramaya başladılar. Amerika'nın batısında nüfus yoğunlaşmaya başlıyordu. Beraberinde yavaş yavaş sanayi de gelişiyordu. Hem çıkarılan bu altının işlenmesi için hem de gelişen sanayinin sürdürebilmesi için Amerikalılara kömür gerekmekteydi. Amerika'nın doğusunda kömür vardı. Ancak bu kömürü batıya nakletmek o günkü şartlarda oldukça maliyetliydi. Amerikalılar ise çareyi Çin'den kömür getirtmekte buldular. Çin'den gemilerle gelen kömür Amerika'nın doğusundan batısına kömür taşımaktan daha ucuza geliyordu. Ancak bir sorun vardı. O günkü şartlarda bir geminin durmadan Çin'den Amerika'ya kadar gitmesi oldukça zordu. Gemilerde ikmal sorunları doğuyordu. Amerikalılara bu güzergah üzerinde bir durak noktası lazımdı. Bunun için de en ideal yer Japonya'ydı. İşte Amerikalıların Japonya ilgisi böyle başladı. Önce kibarca bize birkaç liman açın diye ricada bulundular. Ancak Japonlar bin sekiz yüzlü yıllarda içine kapalı bir toplumdu ve yabancılarla irtibat kurmaya ve iş yapmaya pek hevesli değillerdi. Amerikalıları uzun süre oyalayan Japonlar en sonunda red cevabı verdiler. İşte bin sekiz yüz elli yılında Kaptan Perry'nin yaptığı tehditkar ziyaretin sebebi Japonların bu red cevabıydı. Perry oldukça sert bir ultimatom getirmişti. Ultimatomda eğer kendilerine derhal beş tane limanı açmazlarsa Eylül ayında büyük bir donanmayla gelip Japon şehirlerini bombardımana tutacağını bildirdi.
Tarihin Kırılma Noktaları.
Uzun yıllar boyunca dış dünyayla bağlantısını asgariye indiren Japon halkı için bu devasa boyutlardaki zırhlı gemiler adeta uzaylılarla karşılaşmışçasına ürkütücü olmuştu. Yaşanan bu sarsıntının akabinde Japonlar ülkenin bazı limanlarını Amerika'ya açmaktan başka bir çarelerinin olmadığını kabul etmek durumunda kaldılar ve Amerikalıların teklifine evet cevabı verdiler. Milli gururlarına çok düşkün olan Japonların yaşadığı bu acziyet, uygulanan içe kapalı ulusal tecrit politikalarının artık geçerli olmadığını göstermişti. Son iki yüz elli yıldır ülkeyi şogun olarak yöneten Tokugawa Hanedanlığı döneminde uygulanan izolasyon politikasının Japonları açık bir şekilde çağının gerisinde bıraktığı görüldü. İktisadi, siyasi ve askeri alandaki bu geri kalmışlık reform ihtiyacını gündeme getirdi. İmparator Meiji işte tam böyle bir ortamda tahta çıktı. Bir şeyler yapmak gerekiyordu. Batı'nın kapıya dayandığı görülmüştü. Çin'in İngilizlere Afyon Savaşları'ndaki ağır yenilgisi bir uyarıydı. Kolonileşme kapıdaydı. Japonya ya değişecek ya da parçalanacaktı.
Meiji'nin içine doğduğu ailesi tarihin gördüğü en uzun imparatorluk hanedanıydı. Japon imparatorları halk tarafından kutsal bir öneme sahip bir tanrı pozisyonundaydı. Ancak imparatorlar ülkenin yönetiminde sadece sembolik bir konumdaydı. Asıl güç şogunların elindeydi. Değişime karar veren Meiji kendisine bağlı samuraylarla beraber tahta çıktıktan bir yıl sonra Kyoto'da bir darbe gerçekleştirdi. İmparator Meiji bu darbe ile Tokugawa şogunluğunun iki yüz elli yıldan fazla süren feodal egemenliğine son verdi ve gücü bugüne kadar sembolik bir figür olarak görünen Japon İmparatorluğu'nun eline topladı. Meiji gücü eline aldıktan sonra hemen harekete geçti. Önce Batı usulü bir bakanlık sistemi olan bir hükümet kurdu. Yeni hükümetin sloganı netti. Zengin ülke, güçlü ordu. Bu sadece bir motto değil, bir manifestoydu. İmparator Meiji işe önce köhnemiş feodal sistemi kaldırmakla başladı. Daimyo denilen feodal ağalar tarafından yönetilen bütün federal bölgeler lağvedildi ve merkeze bağlı valiler tarafından yönetilen şehirlere dönüştürüldü. Karşı çıkan feodal beyleri Japonların meşhur ve köklü samuray sınıfının yardımıyla ezdi ve geçti. Vergilendirme merkezileştirildi. Modern bir bürokrasi kuruldu. Meiji ülkesindeki otoritesini iyice tescil ettikten sonra sıra ordudaki düzenlemelere geldi. Batı tipi bir ordu kurmak istiyordu. Artık bütün ordu elindeki kılıçları bırakıp tüfek kullanacaktı. Ancak sıra orduda reform yapmaya geldiğinde bugüne kadar hep yanında duran samuray sınıfı bu sefer karşısına geçti ve samuray isyanını başlattı. İmparator Meiji yeni kurduğu Batı tipi ordusuyla bu yüzlerce yıllık köklü savaşçı sınıfının gözünün yaşına bakmadan ortadan kaldırdı ve samuray dönemini sona erdirdi. Tom Cruise'un oynadığı Son Samuray filmini izlediyseniz film işte tam bu dönemdeki gelişmeleri anlatmaktadır. Samuray sınıfını yok ettikten sonra bin sekiz yüz yetmiş üçte zorunlu askerlik getirildi. Köylüsünden esnafına kadar artık herkes orduda hizmet edecekti. Bu Japonya'yı birleştiren ilk adım oldu. İmparator Meiji'nin göstereceği asıl sihir ise ekonomide olacaktı. Japonya o güne kadar pirinç tarımı ve balıkçılık ile geçinen tarım temelli bir toplumdu. Sanayi ise neredeyse sıfır düzeyindeydi. Meiji, batıdaki gelişmeleri anlayabilmek için bin sekiz yüz yetmiş birde prensler ve bilginlerden oluşan elit bir heyeti Amerika ve Avrupa'ya gönderdi. Bu ziyaretlerin amacı gelişmiş ülkelerdeki durumla ilgili tespitler yapmak ve imzalanan eşitsiz ve sömürücü ticaret anlaşmalarını az da olsa yumuşatmaktı. Heyet Amerika'dan İngiltere'ye, Fransa'dan Almanya'ya kadar çok geniş bir bölgeye ziyaretlerde bulundu. Heyetin yaptığı inceleme gezilerinde ilk dikkatlerini çeken şey San Francisco'nun otuz yılda seksen haneli küçük bir köyden koca bir sanayi şehrine dönüşmesi olmuştu. Ardından İngiltere'ye geçtiklerinde İngilizlerin buhar gücüyle çalışan makinalarına hayran kalmışlardı.
Buharlı gemiler ile nakliyet maliyetlerini aşağı çeken İngilizlerin kısa bir zaman diliminde yaşadığı gelişim ve sanayileşme hızı Japon heyetine bir umut ışığı olmuştu. Bu gelişmeler Japonya'nın da başarabileceği türden şeylerdi. Heyet Japonya'ya geri döndüğünde hukukun üstünlüğünden eğitime kadar birçok konuda İmparator Meiji'ye geniş bir rapor sundu. Yine bu gezi sırasında çeşitli ülkelerde bırakılan öğrenciler bu ülkelerde kendilerini geliştirdikten sonra Japonya'ya dönüp ülkelerinin sanayi dönüşümüne muazzam katkı sağlayacaklardı. Yurt dışından gelen heyetin sunduğu raporlardan sonra kolları sıvayan Meiji ve hükümeti demir yolları, telgraf hatları ve modern fabrikaları inşa etmeye başladılar. bin sekiz yüz yetmiş ikide Tokyo ile Yokohama arasında döşenen demiryolu hattı sadece yirmi dokuz kilometre uzunluğunda olmasına karşın devrim niteliğindeydi. Kömür madenleri açıldı. bin sekiz yüz yetmişlerde üretim altı yüz bin tondan bin dokuz yüzlere gelindiğinde on milyon tona fırladı. Buharlı gemiler için kömür şarttı ve Japonya sıfırdan kendi donanmasını kuruyordu. Başlangıçta sanayileşmeye devlet öncülük etti. Fabrikalar, tersaneler devlet eliyle kuruldu. Sonra özelleştirildi. İşte Mitsubishi gibi dev şirketler bu dönemde ortaya çıktı. Sanayi patlaması tekstilden başladı. İpek ve pamuk fabrikaları mantar gibi çoğaldı. bin sekiz yüz seksenlerde Japonya dünyanın en büyük ipek ihracatçısı oldu. Ucuz sentetik boyalarla herkesin alabileceği parlak kimonolar üretildi. Ama ağır sanayide gecikmedi. Iwata Çelik Fabrikası bin dokuz yüz birde açıldı. Britanya'dan mühendisler getirildi. Japon işçiler geleneksel el becerilerini modern makinelerle birleştirdi. Sonuç bin dokuz yüz ona gelindiğinde Japonya rekorlar kırarak tarihin o güne kadar gördüğü en hızlı sanayileşen ülke olmuştu. Bu sıfırdan kurulan bir imparatorluktu ve hiçbir kolonyal kaynağa ihtiyaç duymadan tamamen kendi insan gücüyle başarılmıştı. Eğer bu sanayileşme hamlesi başarılamazsa sonucun Batı kolonisi olmak olduğunu Meiji ve Japon halkı yıllar önce anlamıştı. Eğitim bu devrimin yakıtıydı. bin sekiz yüz yetmiş üçte zorunlu eğitim yasası çıktı. Artık her çocuk okula gidecekti. Müfredat, matematik, fizik gibi Batı bilimini içeriyordu ama yanında imparatora sadakat, ulusal birlik gibi bir ahlak eğitimini de içeriyordu. bin dokuz yüze gelindiğinde okullaşma oranı yüzde doksanlara vurdu. Bu nitelikli bir işçi ordusu yarattı. Japonya beyin göçü yapmadı. Tam tersi kendi elitlerini yetiştirdi. Batıdan gelen fikirleri Japon gelenekleriyle harmanladı ve kendi sentezini yarattı. İmparator Meiji bin dokuz yüz on iki yılında vefat ettiğinde kendi adıyla anılan Meiji Restorasyonu dönemi sonrası ülkesi Japonya'yı basit bir ada ülkesinden dünyaya meydan okuyan bir sanayi imparatorluğuna dönüştürmüştü. Ölümünden sonra Japonya'da kurduğu sistem tıkır tıkır işlemeye devam etti. Japonlar Batılılar ile koloni yarışına girerek önce Çin'i kolonisi haline getirdi. Çıkar çatışmasına girdiği Rusya'yı ise savaşta yenecek ve böylece Avrupalı modern bir ülkeyi yenen ilk doğulu ülke olma unvanını ele geçirecekti. Daha sonra sıra Pearl Harbor Savaşı'nda Amerika'ya gelecekti. İşte Amerikalıların kapılarına dayanması sonrası tetiklenen ve İmparator Meiji'nin vizyonuyla şekillenen Meiji Restorasyonu dönemine beraberce yakından baktık. Meiji'nin başlattığı bu dönüşüm sonrası Japonya bugün bile dünyanın en büyük üç ekonomisinden biridir.
Mustafa Kemal Atatürk gibi ülkelerinin dönüşümüne liderlik eden büyük şahsiyetleri incelediğimiz tarihin kırılma noktalarının bu bölümünde Meiji Restorasyonu ile tarihte haklı bir yer edinen İmparator Meiji dönemini inceledik. Son Samuray filmini izlemiş miydiniz? Filmde samuraylara karşı duygusal bir yakınlık besleyip onları ortadan kaldıran İmparator Meiji'ye kızmış mıydınız? Ne dersiniz? Sizce Meiji yaptıklarında haklı mıydı? Lütfen görüşlerinizi yorumlar bölümünde bizlerle paylaşınız. Videoyu beğendiyseniz hemen şimdi beğen butonuna basınız ve bizi mutlu ediniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tarihin kırılma noktaları.